Merhaba arkadaşlar, bugün arkadaşlar oyun.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Zeynep kızımla birlikte yine G T A beşteyiz.
Evet.
Şimdi Zeynep ne yapalım bugün?
Biz ay gidelim.
Eve gidelim. Hayır!
Damn.
Senin yüzünden son mendilimi kullandım.
Fuck you, bitch.
Yeter artık, sizin gibi patlatlar yüzünden arabalar aşağı doluyor. Gel buraya.
Hey, you enjoying yourself now, huh?
Daha gitmek istiyor ya. Zeynep onun yüzünden ne oldu? Arabamızın üstü çizildi.
Hey, look out for punks like me.
Of.
Ay,
Şu arabaya bak ya. Zeynep bu arabanın rengini değiştirelim mi? Ne yapalım peki?
Mina.
Şöyle yapalım. Şöyle iyi mi? Evet arkadaşlar, bugün çarpmayalım mı? Ama çarparsak ne olur? Evet arkadaşlar, Zeynep uçuyoruz. Of. Taklaya bak be. Evet, arabayı yine çarptık Zeynep ya. Böyle ormanları pis mi oldu?
Çok iyi.
Bir şey olmaz kızım ya. Bak buradan hemen hop Te- temizledik derken yolu bulamadık. Evet, buradaymış yol.
Run when you see me.
Değil mi Zeynep?
Slick will work.
Oo, oh shit.
Bitch.
Oh shit. Senin yüzünden arabamızı vurduk.
Baba, baba, baba,
Evet. Evet.
baba,
Şimdi şu hadi be, bisikletliye çarpamadık. Çarpamadık o bisikletliye ya. Şu bisiklet.
Oh, shit.
Oh shit. Ya oğlum daha üstüme ne geliyorsun lan?
And people say I'm a disgrace to society.
Ne geliyorsun lan? Adam hala bisikletini alacak ya. Oğlum bisikletini niye bıraktın lan?
I'll kill all you punks.
Kimsin oğlum sen?
Ah, this don't make no...
Lan! Adam geçenki bizim bisikletliye vurduğumuz gibi bize vurdu Zeynep.
evet.
Bizi haşat etti.
Bana
Dur, bisikletimiz nerede? Dur kız, Allah.
Ah.
Bisikletimiz yok Zeynep, otur bakayım bir. Dur tamam yeter. Bak bisikleti bulamadık ya. Adam burada. Adamı gelen geçen eziyor ya. Arabalar da gitmiş tüh.
You suck.
Bırak şu arabayı. Araban çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz? G T A beşte adam öldürüyoruz.
I look after it, homie, for real.
<laughs> Değil mi Zeynep? Lan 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 lan. What the fuck? Nereye gidiyorsun?
Let's see what you got.
Adamın öldü burada.
Adam da ne işte?
Oğlum.
Fuck you.
Ha,
Evet. Oo.
Asshole.
Tüh. Hadi hadi çık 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 çık. Hadi lan. Zeynep adamımız kaçtı. Evet. Baksana. Bu adamı biz öldürecektik. Hızlı gidiyoruz. Önümüze bir çıkarsa derken arabamızı vurduk. Oo Zeynep arabaya bak. Şu arabayı almamız lazım. Hadi bas lan. Çok zor gidiyor bu ya. İn abla aşağı.
That's scary.
Dilan Polat bu arabayı nereden buldun ha?
What the fuck? You gotta watch out, punk.
Hı? Nereden buldun bunu sen? Evet. Evet. Enerji.
Hastanede o bir bir yerdeymiş.
Ha.
Man, screw this.
Neydi bir yerdeydi baba? Nerede?
Nereye girdi? Hapishaneye girdi kızım.
Evet. Ama ben demiştim. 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 Dedi.
Oğlum ne işin var senin orada?
That was your fault.
Hı? Ne işin var?
Kapı var ya.
Evet.
Onu abi.
That's dumb luck right there.
Oh shit.
Bir
Oh shit. Çok hızlı oldu.
baba aşkı var ya.
Oh.
Var. Var.
Oh.
Baba.
Evet Ayşe teyze.
Evet. O, o bir yerdeymiş hastanede.
Öyle mi?
Evet. Artık
Şimdi Zeynep.
hastaneye getirmiş babası.
Let's do this, motherfucker!
Dur. Ortalık katliam olacak şimdi. Dur Zeynep. Şurayı bir katliam yapalım. Bırak bakayım bir. Katliam. Katliam. Dur. Uhu, işte en sevdiğimiz katliam time. İşte bu be. En sevdiğimiz böyle oyunlar.
You be
Kaçıyor. Nereye kaçıyorsun?
You won't get
What the fuck? Taksi nereye gidiyorsun? Lan taksi gitti lan. Gelmezsin.
asshole!
<coughs> Evet arkadaşlar. Katliamın dibine vuruyoruz. Derken bize bir vurdu Zeynep. Dur. Dur Zeynep. Bize bir vurdu. Aha.
Bak.
Evet, buradan katliam yapıyoruz. Çatıdan.
Hava gidiyorum.
Evet kızım. Çatıdan katliam da güzelmiş ya. Havadan.
Artık
Yeah, come the fuck on!
Oh shit. Shit. Ambulanstaki itfaiyedekilerin birini öldürdüm. Oh işte bu. Katliam time.
şurada.
Birisi gitti, evet kaçtı. Oğlum burada katliam yapıyoruz. Niye geliyorsunuz siz buraya ya? Hala geliyor ya. Hala hala. İşte bu be. Nasıl patlıyor? Nasıl patlıyor? Zeynep bak bak bak. Nereye gidiyorsun? Gördüm seni. Ana. Patlat şunu. Dur. Zeynep otur bakayım. Zeynep bir dakika otur bir. Otur bir. Zeynep otur bakayım bir. Kızım bir dakika. Şuradan.
Lan takılı kaldık. Evet, sonsuzluğa gidiyoruz. Oyunun bug'ını bulduk. Ve arkadaşlar çok ilginç. Maalesef hileyi kullanırken öldük ve harita bu şekilde gözüküyor. O zaman ne diyoruz? Ne diyor Zeynep? Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kal Zeynep.
Hoşça kal. Baba.